Tamam dayı, kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi kaldığımız yer neresi oldu?
Hacı Hasan'a geldik. Mehmet'in uşağı.
Evet, Mehmet'in ikinci oğlu Hacı Hasan Efendi'ye geldik. Hacı Hasan Efendi.
Hacı Hasan Efendi niye? Ahmet Efendi'yi anladık. Onu öğrendik artık niye efendi olduğunu.
Yani Hacı Hasan biraz yaşadığı dönemde Hacı Hasan Ağa diye geçer aslında.
Ha, ağa.
Ağa. Ağa. Hatta kaldırmaları ile bunun bir macerası var.
Ağalık oralardan geliyor yani.
Onu da anlatalım bu arada.
Allah.
Kaldırmaları bunu bilirler.
Ha, anlatalım tamam.
Ha. Şimdi biz Ulu Cami'ye gelip fedalılar bize yer gösterdiler. Şu ormandır, gidin orayı açın, oraya yerleşin. Git.
Fedalılar dediğimizde kaldırma nihayetinde.
Kaldırmaları da bizim gibi onlara yanaşmadır sonradan.
Ha, onlar da ha.
Fedalılar ayrı bir grup. Yani onlar şimdi biz fedalıyız falan diyorlar ama değil. Onlar ayrı bir grup.
Tamam.
Onlar da biz sonra geldiler. Şimdi eskiden hatta benim çocukluk yıllarımda ancumahlarda bile ormanlarda yer edinmek için ormanın içine bir tane yol açardınız. Herez derdiler ona. Yol sinordu, sinirdi yani. O bir tarafın önünü keserdiniz. Bizimkiler geldiler bu kaflanın oralara yerleşince işte oraya bir
Herez vurdu.
herez vurdular. Onun altında yerleşince kaldırmaları daha sonra Ulu Cami'den gelenler bizim üstümüzdedir, dikkat et. Onlar da geldiler, bizim üst tarafımızı açtılar, yerleştiler oraya. Bunların önünü kesmek için dikkat ederseniz işte onların bir üstü gene Gürcüoğullarının, bizimkiler de gittiler oraya bir herez vurdular.
Gene Gürcüoğullarından Gürcüoğullarından. Kaldırmaları oraya sıkıştırdılar her yeri.
Sıkıştırdılar. Ama bir miktar yeri zapt ettiler kaldırmaları oradan bizimkilerden. Sonra bu Hasan Ağa eskiden livalık yani valilik, liva derdiler valiye Trabzon'da, her köyde bir tane ağa görevlendirirdi.
Ha.
Muhtar yoktu. Yani muhtar yerine bir ağa vardı köyde. Bunu vali tayin ederdi. Bir ağa tayin edecek. Bu adam alim adam, bu adam da. Boş adam değil. Bunu çağırdı. Bunu çağırdı. Dedi ona ki senin vali yapacağım Zeno'ya. O da valiye dedi ki valim, imam beni bağışla. Ağa olacak adam biraz kattar olacak dedi. Biraz dişli adam olacak. Ben alim adamım dedi. Bana ağa diyorlar ama ben yapamam bu işi. O zaman bana birini söyle köyden, onu göstereceğim dedi. Yani tanınmış bir adam bu adam, öyle boş adam değil. Böyle hacını da yapmış o zaman bu hac bir adam bu.
Sen söyle. Bu Kaldırmoğun Rüstem'in babası Deli Ahmet vardı.
Deli Ahmet.
He, Deli Ahmet'in ben tanıyorum. Onun babası var. Deli Ağa derler ona.
Deli Ağa.
Deli Ağa, Deli Ahmetler oradan kaldı. O evin ismi Deli Ağa.
Rüstem amcanın dedesi.
Dedesi.
Yani şu anki diyelim ki Muhammed amca da rahmetli oldu.
Onun kurt dedesi.
Onun kurt dedesi. Yani halihazırda yaşayan birisi üzerinden örnek verecek olursak sizin anlamanız için Turanların Turan babası Cemal, Cemal'in babası İbrahim, İbrahim'in babası Rüstem. Yani şeye kadar, Rüstem amcaya gelene kadar.
Rüstem'in babası Ahmet Ağa, Ahmet'in babası Deli Ağa.
Ahmet Ağa. Deli Ağa.
Bu adam vali tarafından idama fermanlıydı bu Deli Ağa.
Deli Ağa.
Hı. Burada bu bizim Hacı Hasan Efendi diyorum ona, ben alim olduğu için diyorum. Bu işte orada bir kurnazlık yaptı herhalde. Vali öyle deyince sen birini göster, onu yapalım dedi. Bizim köyde bu işi yapacak bir tane adam var. Ama valim idama fermanlıdır dedi. Affedersin onu, bu adam bu işi yapar dedi. Ederiz dedi. Bir konuşayım onunla dedi. Geldi o Deli Ağa'ya dedi ki bak Deli Ağa, <laughs> senin idam fermanını kaldırttıracağım. Yetmedi bu köye ağa olacaksın. Ama evinin tamlalarına kadar olan erazilerini bana parayla satacaksın. Vereceksin yok. Parayla satacaksın. Kabul etti. Ve dikkat edin, Nazım'ın işte evinin tamlalarına kadar olan arazileri aldı.
Ya. Kürcioğullarının. Evet.
İşte ağa oldu. Şimdi kaldırmaların eskileri hep bunu der de alın ağalığınızı verin yerlerinizi <laughs> derler. Hala daha büyükleri bilirler bunu. Yani öyle bir anı var. Bu adam farklı bir adam yani.
Ve bu adamın mezarı Pakize Mezarı'nın üstündedir.
Baki Camisi'nin oradadır. İki tane de normal taşı var. Taşın yok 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 normal taş.
Yuvarlak, uzun taşlar. O değil mi?
Muhammed Emice, Traka Muhammed Emice yaptırdı onu.
Hmm.
Ama şeyleri silindi. Ölüm tarihi bile yazılmış üzerine.
Hmm.
Şimdi söylersem gene o silinmiş de olsa okudum onu ama ölüm tarihini, doğum tarihi, ölüm tarihi, doğum tarihi yok. Ölüm tarihi var üzerinde ama unuttum onu. Şimdi bu Hacı Hasan Efendi'nin 4 tane oğlu var. Hüseyin diye bir oğlu var. O bilavelet öldü. Çoluk çocuğu olmadı. 3 oğlundan bir tanesi Ahmet'tir. Bu Ahmet bizim Trakaların grubunu teşkil ediyor.
O bir tane Kuşburnu var.
Onun ismi yok mu?
Ya lakapla anılıyor.
Anladım. İsmi bilinmiyor.
Yok, Kuşburnu Hüseyin.
Ha.
Hüseyin ismi biliniyor da.
Ha, Hüseyin.
Kuşburnu Hüseyin. Onun Yusuf, Ahmet diye iki oğlu vardı. Ahmet oğlu bilaveled öldü. Yusuf oğlundan da Mahmut, Hüseyin iki oğlu vardı.
Tamam.
Mahmut, Kuşburnu Mahmut'un ve Yusuf'un babası. O da çok erken öldü. Sen söyle, bir de ablaları vardı. Asiye en büyüğü oydu. Onlar da yetim büyüdüler. Sen söyle, onların dayısı da Rafet'ti. Rafet baktı onlara.
Bafra'dan, şu an Bafra'da olan.
Şimdi Bafra'dalar.
Tamam.
Hüseyin diye bir amcalar vardı.
Sarıkamış'ta.
Sarıkamış'ta hiç bu torunlarından dolayı hiç evlenmedi bu adam. Sarıkamış'ta
Halaları evlendi mi peki? O Asiye dediğin evlendi mi?
Asiye Ablaları evlendi.
O nereye evlendi?
Rafet'in Abdurrahman'ın hanımıydı.
Ha.
Hatice abla.
Ha, anladım. Ha, tamam.
Tabii. Ama bu Hüseyin amca Sarıkamış'ta dururdu. Oranın sayılı zenginlerindendi. Hiç evlenmedi. Bu torunlarına da işte bakabilmek için. Ne oldu? Yusuf Mahmut, Mahmut hayattadır zaten.
Onları Onları biliyoruz.
Abi öldü. Bunu da Anlattık. O bir üçüncü hayatta olan oğlu Ömer. Tacirek'te. Bayburt'un Tacirek ismi, şimdiki yeni ismi Yedi Gözeler'dir oranın. Oradadır.
Tamam.
Nesli oradadır. Onun da Hasan ve Aziz diye iki oğlu vardı. O bu Ömer'in.
Bu Aziz dediğin Aziz Ağa mı?
Bir dakika, o Aziz Ağa oluyor, evet. Bafra'daki Aziz oluyor.
Bafra'daki Aziz Ağa oluyor.
Evet, Bafra'daki Aziz oluyor. Bu Ömer'in Hasan ve Aziz iki oğlu vardı.
Tamam.
Aziz bildiğimiz Aziz Bey. Bafra'ya 14-15 yaşlarındayken kaçtı gitti Bafra'ya. Oralarda oldu Aziz Bey.
Bayburt'tan Bafra'ya kaçtı gitti.
Bayburt, Zeno'dan.
Zeno'dan mı kaçtı gitti?
Zeno'dan gitti. Bu Bayburt'ta değil, bu Ömer Zeno, Bayburt'taydı ama.
Şimdi burayı ayırt etmemiz lazım.
Yok, bu Bayburt grubu değil. Bu da Zeno grubu.
Tamam, bu Hacı Hasan'ın oğlu Ömer Zeno'da, bunların Bayburt'la bir işi yok mu?
Zeno'da. Hayır, hayır, hayır.
Ha, tamam, bunların Bayburt'la bir işi yok.
İki oğlu var. Biri Hasan.
Tamam.
Hasan'ın oğlu Rafet. Rafet emice dediğimiz Rafet.
Tamam.
Onun da Abdurrahman, Kadir, iki tane, bir de Mustafa, üç oğlu vardı.
Tamam.
Devamını biliyorsunuz.
Buraya kadar anlattıklarımızın hepsinin soyadı Gür'dü.
Bunlar da Gür.
Gür. Yani Rafet'in tayfası da Gür.
Tabii sadece bu Aziz Bey'in soyadı Gürüş'tür.
Tamam. Şimdi bu Aziz Bey'i anlamak istiyorum.
Ha.
Bu Aziz Bey Akköse'den mi Bafra'ya gitti yoksa Bayburt'tan?
Akköse'den. Haldızen'de annesinin yağ 5 kilo yağını çaldı, gitti ofa sattı. 16 yaşındaydı. Gitti Bafra'ya. Bafra'da işte bir marangozun yanına girdi. Oldu marangoz. Kaç senede oldu, ne oldu onu bilmem.
Tamam.
Hikayesi bu. Marangoz olduktan sonra yetişmiş ama sen söyle 20-25 yaşlarına gelmiş, o kadar zaman geçmiş. Bafra'da bir marangoz kimin yanındaysa o ustasıyla beraber bir çiftlikte bir çiftlik ağasına Bafra'da bir ev yapmışlar. Ama evin içi donanmamıştı. O bittikten sonra o kışın bu Aziz Dede bizim diyelim, o çiftlik sahibine dedi ki ben bu sene bütün kış senin evinin iç kapı penceresini, tonağını yapayım, boğaz tokluğuna para istemem.
Tamam.
O da kabul etti. Evin şeyini yaptı. Bütün tonağını. Ağanın da iki kızı vardı. Büyük kızını da kandırdı. Ev bitti adamın.
Ağanın kızıyla evlendi.
Ağanın kızını kaçırdı.
Yani Aziz dedenin ağalığı ağanın kızını almaktan mı geliyor?
Başı oradan geliyor ama adam da o kadar aksi bir adammış. Ölünceye kadar ne Aziz Bey'i ne kızını yanına sokmamış.
Ha.
Sokmamış. Sonradan işte oradan yavaş yavaş o çiftliğin oradan bir yer almış. Biraz oralara boş hazine arazileriydi. Oradan bazı yerleri ya zapt etti filan. O işte meşhur çiftliği vardı. Siz gördüğünüz zaman çiftlikte yer kalmamıştı yani. Çok büyük çiftliği vardı orada. O karşıda mıslıklar, aşağıda bizim Hafsa Abdurrahmanlar hepsi ondan yer aldı. Oralar hep onun. O cami de onun yerindeydi yani. Çok büyük arası vardı. 4-5 bin dönüm arası vardı orada. Ormanı da vardı filan. <clears throat> Bu Aziz Bey'in iki oğlu vardı. Enver ilavelet öldü. Ömer diye olan bir oğlu Ömer Bey bizim 1960 50-60 arası Samsun milletvekili bu Ömer Bey.
He.
60 ihtilalinde Yassıada'ya hapsettiler onu. Sen söyle bütün mal varlığına el koydular A'dan Z'ye. Bafra'da çok büyük malı mülkü vardı Aziz Bey'in.
Yani Bafra demek o ondan sorulurdu. Aziz Bey'den yani. Öyle bir Aziz Bey'di o.
Ömer Bey.
Ömer Bey değil, babası esas.
Ha, babası.
Babası sağdı bu ihtilal olduğu zaman, bu millete gidelim.
Ha, milletvekili falan oldu o zaman.
Tabii. <clears throat> Bu Ömer Bey 2 sene, 2,5 sene Yassıada'da hapis yattı.
Oo, bayağı da hapis yatmış ya.
Bütün mal varlıklarına el koydular. Ve ben hatırlıyorum, Aziz Dede Zeno'ya geldi. Tamam mı? Zeno'ya geldi. İşte o zamanki bizim büyüklerimize dedi ki, ya dedi, bizim mal varlığımıza, her şeyimize, banka hesabı, her şeyimize el kondu. Aç kaldık. Bu bir gün kalkacak. Ben size çiftlikten yer vereyim. Tamam mı? Size çiftlikten yer vereyim. Kalktığı zaman tapularınızı alırsınız. Sen söyle, kimse çok itibar etmedi o işe, yaklaşmadı. Dediler işte o zamanki büyüklerimiz, Ali Efendiler, Recep Efendiler vesaire kimler var ise çok da parası olan yoktu. Biz ancak şunu yaparız, paramız yok ama işte gelinlerimizin, karılarımızın boynundaki altınları toplar veririz sana. Verdiler de yani. Kimin nesi varsa topladı verdiler ona, öyle gitti. Sonradan işte ha ne dedik? Ömer Bey öldü. Allah rahmet eylesin. Trafik kazasına kalarak da öldü. Cenazesine de gitmek nasip oldu. Bu bir oğlunu tanıyorum. Bir oğlu var. Başka oğlu yoktu şeyin.
Ömer.
Ömer Bey'in Aziz'di.
Bu Ömer amca yakın zamanda vefat etti. Bunun cenazesini ben hatırlıyorum.
90'lı yıllarda.
Evet yani çok yakın zaman.
90'lı yıllarda. 90'lı yıllarda.
Peki niye bunların soyadı Güriş? Yani mesela Rafetlerinki Gür yani
İşte o da Bafra'ya geldi, görüş etti. Onda o dedi, oraya da gelecek sıra, sen söyle, Mahmut'la Vehap amca da ilk Bafra'ya gidenlerdendir.
ha geleceğiz.
Elifli'ye. Onları da oraya şey yerleştirdi Aziz Bey.
Ha, önce her halükarda önce Aziz Bey gitti. Orada bir muallak yok yani.
Yok yok, o çok eski gitti. 16 yaşındaydı. Sonra bu Bayburt'tan Vehap abiyle Mahmut amca ikisi Bafra'ya gittiler, çalışmaya gittiler.
Oraya geleceğiz.
Aziz Bey onları oraya yerleştirdi. Onlar da onun gücünü arkalarına almak için soyadlarını onlar da Gürüş yaptılar.
Ama ilk Güriş soyadı Aziz Bey'den çıktı o zaman yani.
Anladın? Evet.
Tamam.
Bu faslı da burada, bir Hacı Hasan'ın faslı da bitsin oraya kadarı.
Bitti. Evet.
Diğer bir oğlu Mehmet dedemizin Hüseyin.
Hüseyin.
Hüseyin'in Hüseyin diye bir oğlu vardı. İsmi o oğlu da evlenmiş herhalde. Abdurrahman diye bir oğlu olmuş sadece. Orada da bitmiş.
Bitmiş. Muhtemelen Bayburt değil mi?
Evet.
Yani bunların çünkü Zeno'da hiçbir şekilde şu an...
Yok. Yok. O bir var. Buradan da var. Hasolar buraya bağlanıyor.
He.
Abdurrahman diye bir oğlu vardı. O Abdurrahman'ın da 4 oğlu vardı. Üçünün nesli yok. Bir tane
Varsa da bir... Bunlar acaba gerçekten yok mu ya da göç etmiş gitmişler bilinmiyor.
yok, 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 yok. Öldüler, çocuk öldüler veya biraz gibi.
Ha, anladım. Yani öyle hani diyelim buralara gurbet geldi kalıp da acaba öyle bir şey var mı?
Yok, yok, öyle hiçbir bilgi yok. Sen söyle, o bir neydi? Hacı Hasan diye de bu Abdurrahman'ın bir oğlu vardı. Onun bir oğlu vardı, Muhammed. Çapraz Abdurrahman amcanın babası.
Muhammed. Babası.
Babası
Şimdi Abdurrahman Emici dediğimiz bizim Haso dediğimiz Abdurrahman Emici.
Abdurrahman dedesi. He, onun babası Muhammed.
Muhammed tamam.
Abdurrahman emice sonradan Muhammed Mustafa iki oğlu var.
Tamam, onlar zaten hayatta oluyor şu anda.
Oldu.
Tamam.
Şimdi bu da burada bitti. Yani bu Hacı Hasan'ın diğer bir oğlu daha var.
Hüseyin'in evet.
Hüseyin'in bir oğlu daha var. Paşa Süleyman.
Paşa Süleyman. Niye paşa mesela? İsmi mi paşa acaba? Yoksa hani asker falan mıydı acaba?
Lakap olarak takılmış ona. İsmi Süleyman'dır ama asker değildi. İşte öyle herhalde biraz şey mi büyüdü?
Ha. Nazlı, şımarık.
Nazlı büyüdü. Paşam Paşa, Paşa lakabı Paşa Süleyman'dı.
Paşa Süleyman.
Ha.
Dur şu şeylerin soyadını konuşmaya. Bu Abdurrahman amcaların soyadı da Gür zaten halihazırda.
Onlar da gür, onlar da o nesilden başka bir şey yok değişen.
Gür. Orada bir değişiklik yok. Tamam.
Bu Paşa Süleyman'ın da 3 oğlu var. Halim diye bir oğlu var, o yok.
Onun nesli yok şu anda.
Bir oğlu Ömer. Paşa Süleyman'ın bir oğlu Ömer.
Tamam.
O Ömer'in de 3 oğlu var. Biri Rüstem, Rüstem gene bilavelet öldü, yok. Biri Mahmut, biri Vehap. Bafra'daki Vehap amca ile Mahmut amcalar bunlar.
Tamam.
Bunlar da kardeş. Diğer çocukları Bafra'da. Bunların soyadı Gürüş.
Gürüş. Onlar da bu Gürüş soyadının o Aziz Gürüş, yani Aziz o Gürüş olduğu için kendi soyadlarını, onlar da soyadlarını Gürüş yaptılar.
O getirdi. Ona çalışmaya gittiler Bafra'ya. Yani bu <laughs> Paşa Süleyman'ın oğlu Ömer oralara gitti veya bunlar gittiler daha sonra. Orada Aziz Bey bir Aziz Bey'di, söz sahibi adam diyor, bizi rahatsız etmesin kimse. Onlar da soyadlarını Gürüş yaptı.
Muhtemelen soyadı kanunun da çıktığı zamanlara denk geliyor bunların oraya gittiği zamanlar yani.
<coughs> Yani ya tabii, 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 tabii.
Tamam.
Diğer bir oğlu Bahadır ve Halim demiştik. Halim'in çoluk çocuğu yok. Bahadır'ın, bunların Mustafa, buna Mustuk amca derdik. Bunun çocukları işte bu demin bahsettiğimiz.
Bu Bursa'da olanlar.
Bursa'da da vardı. Bir tanesi, biri ikisi Almanyalardadır. Bunun 5 tane oğlu var bunun.
He. Onun soyadı ama Gür değil.
Yok.
Gökdemir.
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 Bu Mustafa amcayı tanıyorum. Bunu tanıyorum. Çok da fakirdi. Bayburt'tan gelir bizim Abodama'daki oyan gitarlar var ya. Onların oyangi taraflarının ihriz edildiği zaman orada ihriz yapardı. Ben çocuktum yani 4-5 yaşlarındaydım.
Ha. Çalışmaya gelirdi oraya.
Bir gözü de kördü.
Ha, şu meşhur gözünü çıkarıp
Ya bir koyun gözü gibi bir şey koymuşlar o kör gözünün içine. Çıkarır diyor. Bana da çıkar gösterir diyor. Bak gözümü ben çıkarıyorum. Ben de uğraşırdım gözümü çıkarmaya, çıkaramazdım onu. Böyle şakacı da bir adamdı. Bunu çok iyi tanıyorum. Diğer bir oğlu da Behram vardı.
bunların akıbetini biliyor musun?
Buradakilerin, burada dediklerimiz Behram'ın çocukları.
Ha, bu Mustafa amcanın çocukları değil onlar.
Mustafa amcanın çocukları Bafra ile yerlerini, onlar da Bayburt'tan sattı, Bafra'ya gelmişti babaları ile veya babaları öldükten sonra.
Tamam.
Ama 5 kardeşler, 5'i de bak burada isimleri de var onların.
Ömer, Halim,
Yüksel, Süleyman, Recep, Ömer, Halim.
Halim.
Bu Musluk dediğimiz adam 5 oğul var, 5'i de Almanya'dadır.
Burada bir şey soracağım. Bu Bafra'da şimdi yakın zamanda ölen Vahap amca vardı. <coughs> Yakın zamanda vefat etti. O kimdi?
Vehap amca iki tane işte, bir Vehap var, bir Mahmut var idi.
Bu Gürişlerden. Yok ama o buna bizim yetişmiş olma ihtimalimiz var mı? Bunun yaşı çoktur. Bu şu sırada.
Bafra'da Vehap ölen yok.
Bu yakın zamanda.
Abdurrahman var.
Abdurrahman mıydı o?
Abdurrahman.
Ha, ben karıştırdım.
Mahmut amcanın büyük oğlu.
Ha, ben karıştırdım o zaman.
Abdurrahman.
Tamam.
<coughs> Ha. Bu da bu.
Gökdemir.
Gökdemir. Gelelim bu Hacı Cafer'e. Bu Mehmet'in
Mehmet'in son, yani dört kardeşin dördüncüsü.
oğlu. Bunlar bizim sadece bu hiç artmadı bunlar. Hacı Cafer'lerdir dediğimiz lakap olarak.
Ha, Hacafer. Ha, anladım.
Hacı Cafer.
Hacafer Eyüp, diyelim ki Muhammed Eyüp amcanın, Muhammed abinin dayılarının nesli. Yani şey olarak.
Dede,
He, bilinmesi açısından söyleyelim hani bizim
aynen öyle diyelim. Bu Hacı Cafer'in iki oğlu vardı. Biri gene Cafer'di ismi. O da hiç çocuk çocuğu olmadan ölmüş herhalde. Ömer diye bir oğlu vardı. Ömer'in Ahmet diye bir oğlu vardı. Ahmet da kimdir? Asiye abla rahmetlinin veya Ömer'in, Abdullah'ın kayınpederi, onların babası.
Eyüp amcanın kayınpederi oluyor.
Bunların evini de tarif edelim. Yani köydeki evini, çünkü bunu pek bilinmeyi.
Bunların evi ilk evdir. Halen hayattadır. Trakalar ile ortaktır. Bir eski bir ev var orada. Tarihi bir ev.
Aşağıda İllas'ın evinin yani
İllas'ın evinin kondu tarafında çok taş ev.
Kondu tarafındaki tahta ev, eski ev yani küçük.
Karışık taş ev.
Altı taş üstü tahtadır. Ha tamam.
Çok, çok eski bir evdir.
Yani Pedon evin arka tarafındaki İllas'ın evine karıştırmayalım onu.
Yani o ev yeni yapıldı oraya.
Tamam.
O İllas'ın evinin arkasındaydı.
Aynen.
Çok eski bir evdir. Yani ilk geldiğimiz yıllarda iki ev yapılmış. Biri o
Bir de Kaflan'ın
Çokbera dediğimiz yer var orada. Bak işte.
Armudun altındaki çok paradan. Şu anki evden bahsetmiyor.
Hayır. Orada Çokbera, bize ait bir Çokbera var. 1929'daki sellerde sele gitti.
Ama tuzluğu oraya şeyin çok paranın.
Çokbera, ismi Çokbera kaldı oranın.
Ha, çok para kaldı.
Ha.
Tamam.
O ev ile iki ev bittiler zaten. Biri de aşağıdaki ev.
Ha, ilk yapılan iki ev o iki evdi.
O iki evdir.
Ucuncisi
Üçüncüsü yukarıda Niyazilerin kaldığı
şu anda Ali Efendi'nin evi.
Ali Efendi'nin evi.
Tamam.
Dördüncüsü yanan sizin ev.
Bizim evde o kadar eski miydi?
O da eski. O da eski. Ha, ama dördüncü yani.
Ha. Dördüncü ama büyük ev o kadar eski yani.
İşte o ne zaman? Babamın 10 yaşlarında olduğu zamanlar yapıldı.
Yani 1900, 1910 veya 20.
Yok. Babam şöyle, efendinin öldüğü gün babam doğdu.
1908.
Heh.
1908 değil, 1905. 893, 12, 1905.
Neyse.
Ha.
Bu hep babamın derdi. Benim doğum tarihim efendinin ölüm tarihidir derdi.
Ha.
Ama orada bir tezat var. Hüseyin dedemin nüfusa kayıtlarına, ben nüfus kayıtlarını da çıkardım secereden sonra. Hüseyin dedemin ölüm tarihi, şeye düşüş tarihi tabii o zamanki kayıtlara 1910.
Kayıtlı. Hüseyin dedenin.
Dedemin ölüm tarihi 1910. Babam da derdi ki benim babam askere giderken ben 1 yaşındaydım.
O zaman 1909.
Ama o bir taraftan da derdi ki benim ölüm tarihim efendinin doğum tarihi, onun maşat taşına bakın.
O zaman 1905. Yani efendinin şöyle, dedem 1800, Salih dede 1893 doğumluydu. Peygamber anlatırdı. 12 yaşındaydı Salih dede babası öldü o zaman. 1905 oluyor.
1905 ise doğrudur. Yani benim Hüseyin dedemin nüfustaki kaydı çok esas alınmaz. Niye alınmaz? Mesela benim Muhammed dedem, annemin babası asker öldüğü zaman
Askerde.
Annem askere giderken anne rahmindeydi. Ölüm haberini aldıkları zaman annem 7 yaşındaydı.
Yani arada
Yani 7 sene sonra diyelim.
Ölüm haberi geldi.
Nasıl? 3 yaşında değil miydi? Yok, 7 yaşındaydı. 7 yaşındaydı. Sen söyle. O zamanki şeylerde öyle çalışıyordu. İşte o efendim.
Şurayı tamamlayalım.
Bunu tamamladık.
Yok, Abdullah amcaya konuşmadık. Ahmet'i konuştuk.
Ahmet, onun iki oğlu var. Ömer,
Ömer, Abdullah.
Ömer, Abdullah.
Ömer'in oğlu Gültekin İstanbul'da yaşıyor şu anda hala da.
Doğrudur.
Gültekin, Güryaldız bunların soyadı ama.
Evet,
Ha, bu ayrı soyadları Güryaldız olan Hacaferler.
Güryaldız. Evet, Hacafer.
Abdullah amcanın da çocukları Almanya'da yaşıyor.
Onlarda iki oğlu var. Tanıyorum ikisini de. Bu ikisinin de oğullarını tanıyorum. Ömer'in oğlunu da tanıyorum. Bunu da tanıyorum. Halen görüşüyorum. Görüşüyorlar, mesaj gönderiyorlar vesaire. Bunları da tanıyorum.
Bu fasıl da bu kadar. Bunu da burada bitirelim şu anda.
Bu fasıl burada. Bu ikinci grubu sonra açarız.
Onu sonra açarız. Daha bu programlara devam edeceğiz. Çünkü bu daha bu insanların hikayeleri var. Bu insanlarla ilgili hikayeleri
geldiğimiz yerden sonra devam ederiz. Ondan sonra döneriz özel hikayelere.
Tamam. Bu akşamlık bu kadar.